Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Slime Rancher'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve yeni gelen update'ler neticesinde abi base'i geliştirme ve güncelleme seçenekleri gelmiş. Abi e, şurada gördüğünüz gibi evin ihtişamına, güzelliğine bir bakar mısınız ya? Hani böyle e, taştan duvarlar falan gerçekten ne güzel olmuş ve burada farklı bir upgrade getirmemişler ama e, şurada da ufak tefek bir oyuncak makinesine benzer bir şeyimiz var. Neler neler abi ya, şey bu, e, zeka küpü. Zeka küpüyle falan mı oynayacağız abi Slime Rancher'da ya da ne bileyim slime'lara mı atacağız? Bu arada babuşlar oyuna yeni gelen update neticesinde farklı farklı slime türleri de geldi. E, ve bu ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Rengi falan değiştiriyor herhalde. E, ben her şeyi satın aldım abi açıkçası. Yani satın almadığım gerçekten çok az şey var. Ve burada anladığım kadarıyla babuşlar yeni slime'lar var. Ve biz bu slime'ların peşine düşüp onları ortaya çıkarmaya çalışacağız. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim burada bir yerde bir laboratuvarımız vardı sanki. O laboratuvar ne alemde abi? Ve yaptığım upgrade'lerin laboratuvarıma etkisi oldu mu? En son bu kristal slime'larını bulmuştuk. O kristal slime'ları hala yerlerinde duruyor. Onun dışında herhangi bir slime türü göremedim ben. Ve buraya ekim yapılmıyor galiba. Aynen abi. Buraya ekim yapılmıyor. Ne kadar uzun zamandır oyuna girmiyorsam artık. Ee, bu arada babuşlar videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim ve kartlar kısmından kardeşimin Musa Babuş'un kanalına ulaşabilir ve onun videolarını da seyredebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İkimiz de video çekiyoruz artık. Ee, umarım güzel zaman geçirirsiniz abi. Güzel abi, kristal slime'ları eğlenceli, neşeli. Ha burada da e, açlık değerlerini gösteriyor. Hani diyor ki iki diş şey var bunların diyor. Karınları diyor iki diş dolu diyor. İki diş dolu ne ya? Karınları iki diş tok diyor. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Yeni gelen özellik hakikaten iyiymiş. Ee, diğer slime'ları hiç beslemedim ya. Ve ben bu teknoloji alanında da ileri değilim açıkçası. Oo, şuradan başka bir yere gidiş yapmışlar. Ya da burası hep vardı, benim gözüme yeni çarpıyor. İnanın eğer bilmiyorum. Bu arada slime'ları falan e, besleyip e, buralar hep varmış abi. Bu arada slime'ları besleyip onlardan artık e, plort satarak para kasmam gerekecek. Çünkü yeni gelen update'ler sağ olsun pek fazla para durumum yok. O sadece bir simge mi yoksa hakikaten iki diş mi toklar bunlar? Onu bir bileydim iyiydi. Ya sadece gösterge ise bir işe yaramaz çünkü. Abi girişi mirişi gerçekten güzel olmuş ya. Girişi falan gerçekten güzel olmuş abi.
Bu işte e, yedi Z Red Ward Club. E, ben bundan bayağı bir upgrade satın aldım abi. Ama o kadar fazla upgrade satın aldım ki gerçekten e, param kalmadı ve ben her yere sebze ekiyormuşum. E, meyve yiyenler ne yiyecek abi? Meyve yiyenlere siz, siz gelmeyin, siz yemeyin falan mı dedik biz meyve yiyen elemanlara? Onları nasıl besleyeceğiz? Oyuna biri sponsor mu oldu acaba? Bak burada ben e, bunu Silver'a kadar getirdim abi işte. Yeni Slime Trophy, Silver Sırt falan bunları alacaktım. on beş bin gold para lazım dedi. Dedim sen e, adam mı seçiyorsun? Yani on beş bin gold parayı ben nereden bulayım kardeş? Uyu uyan bir sabah olsun ya. Aynı benim gibi böyle iki üç saat uyudu. Bu arada babuşlar ben de bayağı bir uykusuzum. Bayağı uykusuzlukla cebelleşiyorum yani. Abi versene bir tane beyzbol şeysi. Oyun oynuyor mu bununla slime'lar? La bu kedi slime'ı nasıl kaçtı? Geri gir içeri. Karınları acıktı herhalde. Bunlar da şey yaptılar. Peki beyzbol topum nerede abi? Selam. Ee, zaten siz yumak yumak bir şeysiniz de beyzbol topum nerede? Ben ona üç yüz gold saydım abi. Ben ona üç yüz gold saydım ve gerçekten bu konularda cimriyimdir. Cimriliğim tutar abi. Yani şimdi bugüne bugün üç yüz gold kasması kolay bir şey mi ya? O değil de o kediler nasıl dışarı çıktı? Ve bunların hepsinin açlıktan şirazeleri kaymış abi. Şunları da satalım, biz yeni slime türlerine bakmaya gidelim ya. Bu arada gerçekten bir süre sonra bu çiftlik işini idare etmek bir hayli zor ve sıkıcı bir hal alıyor abi. Bu ne lan? Karma meyveler mi abi? Havucun yanından soğan falan çıkıyor paşam. Ee, ben buraya sadece soğan ekmişim. Ne soğan olamadı da şey mi oldu? Baba soğan olamadı, sen idare et ya. Sen yabancı değilsin, al şunu şimdilik. Ben ileride soğan da olacağım. Ne lan bu evrim teorisine gönderme mi? Soğanlar önceden havuçtu falan. Hayır, iki sebzenin birbiriyle bağlantısı yok ki abi. Yani soğanın tadıyla e, havucun tadının hiç benzer olduğunu düşünenler var mı aranızda? Varsa o düşünceden vazgeçin, benzer değil çünkü. Arkadaş, <laughs> soğan tarlası ektik, on tane soğan çıktı, otuz tane havuç var ya. Bu arada gerçekten hiç meyvem yok ve benim çok fazla yerim var yani. Çok fazla e, beslemem gereken slime var. Ben bunlara yetişebilecek miyim acaba? Bu bahçe bunlara yetişebilecek mi? Yetişemez ki. Tavuk mavuk atıyorduk herhalde diğerlerine. Dur abi. Kardeş siz zaten her şeyi yiyorsunuz. Alın abi size. Şöyle on beş tane. Al baba size on üç tane. Daha gidip diğerlerini de beslemem gerekiyor. Üzgünüm. Oradan çıkıp zaten yeni slime'ları aramaya doğru yola koyulacağım abi.
Ee, kardeş merhaba. Ha, sizin turpunuz varmış, güzel. Baba siz şey yiyor musunuz? Fruit and meat. Meyve yok ki paşam be. Meyve yok ki be. Biz ne yapalım? Alın abi, size de soğanları attım. Meyve yok, bu elemanlar kuduracak abi. Ulan bir, bir, bir kere de bir şurada bir kargaşa çıkarmayın ya. Bir kere kargaşa çıkarmayın abi. Çok şey mi istiyorum? Bir kere şurası bir rahat dursun. Hayır bir şey değil, bu plotlar birbirine karışırsa zaten biliyorsunuz ortalık curcunaya dönüyor. Plotların birbirine karışması baya baya sıkıntı. Ya bu arada ben istediğim vakit para kasabilirim ya. O para kasma konusunda benim bir sıkıntım yok. Şuradan hemen bir defolup gidelim. Bu elemanlar iyice cozuttu çünkü işin e, rengini kaçırdı. Ee, son bir diğer yer var abi. Diğer yere de bakacağım. Bu arada hakikaten çok güzel olmuş ya. Yeni gelen update ile beraber. Şuraya bakar mısın abi? Bir tane alev slime'ı gibi bir şey var. Ama bizim hani ateş slime'ına benzemiyor plortu. Bunlar bende olmayan slime'lar galiba bak. Şu kapalı olanlar bende olmayan slime'lar. Bende bulunmayan dört beş çeşit slime var abi. İlla ki birine rastlarız ya. İlla ki birine rastlarız umarım. Umarım birine rastlarız abi. Aa merhaba. Bunlar da okka okkalar. Babacım bana bir portakal mortakal bir şey ver, gözünü seveyim. Buralarda e, sebze yetişsin. Adamlar açlıktan ölecek abi. Sebze yetişsin ha. Ver abi pogo fruitleri. Buralarda sebze yetişsin moruk, yani ne yapıyorsun? Tavukları bir alabilir miyiz pistten? Alamıyorum ki pistten. Nereye yolladım tavukları? Evet, tavukları bir de nereye yolladığımı görebileydim iyiydi ama. Bunların şirazeleri kaymış. Siz e, muhtemelen sebzeyle besleniyordunuz abi. Alın size sebze. Alın size sebze abi. Şunları beslemek için tavuk kullanıyordum. Aynen. Alın abi size daha fazla tavuk. Ee, ve burada daha fazla tavuk var. En azından güzel ya. En azından döngüyü sağlayabilmişiz abi. Al. Zaten sayınız az. Bayağı bir ama bak gölge plortu falan veriyor ha. Gölge plortunu hiç satmadığımız için fiyatı diğerlerine nazaran biraz daha yüksektir. Şimdi e, şu elimdeki diğer sebze ve meyvelerden kurtulacağım. Ondan sonra arayışımıza koyulacağız abi.
Merhaba. Siz sebze yiyorsunuz muhtemelen. Şey, meyve yiyorsunuz abi. Alın size meyve. Ee, sebzem var elimde fazladan. Bunlar tok, bunlar tok. E, diğerleri de meyve yiyor. Ben bu kadar havucu mavucu ne yapacağım abi? Benim tahminimden çok daha fazla havucum oldu. Ya kardeş siz de işte fruit ve meat diye şey yapmayacaksınız. Israr etmeyeceksiniz yani. Elde avuçta ne varsa onu yiyeceksiniz abi. Ben ne yapayım? Ha, full besle. Ha, bu besleme seçeneği. Tamam, iki diş ayarında dursun. İki diş ayarında dursun da şu on beş tanesini atsaydınız da çocuklara yem vereydik ya. Burada da dört tane soğan kalmış. Soğan daha mı doyurucu ne? Abi yanımda bu kadar sebzeyle bir yere gitmek istemiyorum. Peki ne yapabilirim? Şu iki plort türünün de burada durmasının pek bir anlamı yok. Havuçları buraya atarım abi. En azından burada bir yerde köşede birikmiş bir havuç yığınım olur. Yani yemek önemli çünkü abi. Yemek önemli. Bunları götürüp tek tek atacağım mı ben şimdi ya? Allah! Dünyanın işi abi. Dünyanın işi. Yeni gelen slime'ları nerede bulacağız ve nasıl bulacağız acaba? Bu benim en çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Bakalım başımız ne kadar ağrıyacak. E, çünkü geçen bu slime'ların gizli portalını falan bulduğumda, yaratık portalını bulduğumda bayağı bir oyun kafayı yemişti abi. Böyle bayağı bayağı laglıyordu. Bayağı takılıyordu. Oralardan zıplayarak geçmeye falan çalıştık, hatırlarsınız, böyle bir bariyere falan çarptıydık abi. Umarım bu sefer yeni slime'ları bulurken o kadar sorun yaşamam. Ve neredeyse on beş bin gold param birikecek ya. Ve her yeri toplayıp satmadım yani. Her yeri toplayıp satmadım bile. Abi bir şey diyeceğim. Biraz madem paramız var, şu bomba falan ne işe yarıyor abi? Kayıp mı oluyor yavaş yavaş? Aa, size ördek aldım. Oynayın. Oynayın, ördek aldım size. O ördek yok olmaz inşallah. Ördek aldım abi size. Ben parayı bol bulunca ne yapacağımı şaşırıyorum. Ama dediğim gibi ya, girişi mirişi güzel olmuş abi. Gayet iyi. Gayet iyi. Şunları da şeker satarız. Buraya e, yemekleri depolarız. Ve benim acilen e, meyve tarlasına ihtiyacım var abi. Çünkü hala aç olan slime'larım var.
Koy baba şöyle. Okka okkaları depolamama gerek yok aslında. Çünkü onlardan artık ekmiyorum yani. Boşa bir e, yer kaplamış olacak okka okkalar ama dursun şimdilik. Tamam. Şunları da gidip sattıktan sonra görev zamanı izci. Oğlum hey maşallah ya, bu slime'lara da yer dayanmıyor. Bunları pembelerle birleştirmeyecektik aga. Biz bunları ballarla mı birleştirdiydik? Şirazesi kaymış elemanların. Ballarla falan birleştirdiydik herhalde ya. Keşke hepsini şeyle birleştirseydim. Pembeyle birleştirseydim. Ama o zaman da az verim alırdık be abi. Pembeye baksana yani, on iki gold pembe hiçbir şey etmiyor ki. Az verim alırdık o zaman. Ya ben size bir top mop bir şey verdiydim. Dur bakalım bu benim e, aldığım şeyler duruyor mu abi? Durmuyorsa isyan çıkaracağım. Ha tamam, duruyormuş ördek. Ördek duruyormuş abi. İki tane şey bir radyasyon karşılığında bana ne veriyorsun abi? Bol bol yemek, eyvallah. İhtiyacım yok şimdilik. Vay be, buranın girişi de güzel olmuş abi. Buranın girişi de güzel olmuş. Bu ne hocam? Hello Beatrix. Beatrix'in bıraktığı mesaj mı abi? Bunlar gerçek oyuncu mu? Gerçek oyuncular bize... Aa, Lucky Slime. Nerede? Nerede abi? Nerede lan Lucky Slime? Kör müyüm ben? Yeni slime türü keşfettiniz. Lucky Slime falan filan dedi, hiçbir şey göremedim. Kör müyüm kardeş ben? Hiçbir şey görmedim ben abi. Hiçbir şey göremedim ben abiciğim. Tam buralarda çıkan slime'lar falan belli zaten. Biz nereden yardırıyorduk? Buradan mı gidiyorduk? Burada da birinin mesajı var. Tehlikeli yerler, tehlikeli sular. Buradan ileri gidiş yoktu değil mi abi? Aynen öyle. İleri gidiş yokmuş. Elma ısırır gibi ısırmasalar bir de daha hoş olacak ama. Adamlar elma ısırır gibi ısırıyor abi. Kardeş tamam, buralara da geldik biz. Ya nerelere koydunuz oğlum bu uzaylı slime'ını şeysini bak. Sağa sola her yere bakıyorum korkuma. Bir şeyler kaçırmayayım diye. Araştırma timi sayılırız en neticede. En nihayetinde. Bu arada e, ses kayması falan yoktur inşallah abi. Bir sıkıntı olmadan videoyu izleyebiliyorsunuzdur umarım.
Babacım bak kristaller burada, tamam. Kristalleri bulduk. Burada işte bir de manyaklar falan var. Manyakları bulduk. Kristalleri bulduk. Bunlar kristal mi? Normal rock slime'mış. Ölün o zaman. <clears throat> Lan o kadar yer yaptınız ve bu yerler sadece e, bu slime türlerine mi açılıyor? İşe yarar bir şey çıkmadı. V altı nokta C sürümüne geçmişler. Müzikler falan gayet nice. Gayet yerli yerinde. Bizim e, su plortları. Gerçi üç taneden fazla koyunca onlar e, plort vermiyor. Plort vermedikleri için ben de şey yapmıyorum, pek aldırış etmiyorum ama şu puddle slime'ları toplayalım ya. Şuna bakar mısın abi? Kafadan e, kaç tane şey topladık. Bu ne? Burayı daha keşfetmen gerekiyor diyor. Peki. <clears throat> Sizleri doğal yaşam ortamına geri bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Doğal yaşam ortamınızda kalın. Doyasıya yaşayın, doyasıya eğlenin abi. Yaşayın baba. Hadi şimdi şu stamina fullensin, bir karşıya doğru uçacağız abi. Haydi bakalım. Ya karşıya doğru uçmasak daha sağlıklıymış be. Şurada bir ölüm tehlikesi diyor abi. Burada neyin ölüm tehlikesi? Bay bay. Bay bay. Burası da muhtemelen ölüm tehlikesi dediği diğer alandı. Ya burada da mı şeyler? Aha. Şurada küçücük bir yer var abi. Bak bu küçücük yerden geçeceğim ve radyasyon yiyeceğim sadece. Hala alamıyorum chest'i ya. <clears throat> Abi buradan o yeni slime'ların bulunduğu yere gitmenin hiçbir yolu yok mu ya? Nerede o eski slime'lar? Yeni slime'lar daha doğrusu. Yeni beş tane slime türü eklenmiş ulan, illaki birinden birini bulmamız lazım arkadaş. İllaki birinden birini buluruz. Tamam, şuradaki dar dağ geçidini takip edelim. Oradan bizi eve ışınlayan bizim bırık var. Buradan böyle indiğimiz zaman nereye gidiyoruz acaba?
Yine aynı yere geldik, döndük dolaştık ya. <clears throat> Abi gerçekten şu oyuna bir harita eklemeleri lazım. Yani dünya kadar update yapıyorsunuz abi. Bir harita eklemeyi akıl edemiyor musunuz ya? Yolla beni eve. Vallahi yolla beni eve ya. Bir de şu taraftan gidiş vardı. Dümdüz gidişi değil de e, buradan gidişi kullanalım. O kadar update getiriyorsun abi oyuna. O kadar ıvır zıvır bir ton şey ekliyorsun. Ya bir tane harita ekle be mübarek. Bir tane harita ekle ya. Bu nedir abi? beş bin gold'un var, aç burayı, aç aç. Burası da kullanabileceğimiz yeni alan öyle mi? Güzelmiş abi. Ve şurada bir mesaj var. <clears throat> Yani slime türlerini falan besleyebilmemiz için yeni bir alan açılmış. Çok güzel. Peki bu alandan böyle bir, bir yere gidiş çıkış yok mu abi? Bir yere bir gidişimiz yok mu bu alandan? Vardır be. He? Ne diyorsun abi? Yani tüm video dolaşıp böyle hani bir, bir tane bile slime bulamadan eve dönmek istemiyorum. O kadar avalel olmayayım. Tamam, beş bin gold da buraya kilitlendi. İyiymiş abi. Aa, ora bir yere mi ışınlıyor, eve mi ışınlıyor abi? Eve ışınlar galiba. Ha yok yok, bu bizim eski büyük e, kedi slime'ının olduğu yer. Buralarda hiçbir yere gitmiyor ki arkadaş. Buralarda hiçbir yere gitmiyor. Dön eve ışınla beni, eve. Eve ışınla beni. Ee, orayı açtık. Bir yerden daha gidiş vardı. Şu slime'ların arkasından bir yere bir gidiş vardı sanki. Ben giriş vardı diye hatırlıyorum abi. Kapattılar mı orayı? Yok, öteki e, hayalet slime'larının arkasındaymış. Oo, merhabalar. Merhabalar. Artık böyle sizden yeni birilerini görsem şaşacağım yahu. Merhaba kardeş, vurma. Merhaba, vurmayın bana. Vurmayın. Çiçekler miçekler, bunların tasarımı çok güzel. Bak bunların tasarımı güzelleşiyorsa abi ve oyun gitgide kasmaya başlıyorsa anlayın ki yeni bir yerdeyiz. Yani yeni bir yere doğru gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Acaba karşıdaki yere bir şeyler geldi mi? Slime'lar falan geldi mi? Biz buradan ee, geçip açmıştık ya abi. Bak karşıda portal var.
Şu an bizim yerin karşısında mıyım? Ya karşısındayım ya da aynı yerdeyiz. Yok, aynı yerde değiliz. Benim oralarda su plortunun zımbırığı yoktu. Buralara da yavaş yavaş yaşam getirmişler. Biz buraya geldiğimizde daha burada hiçbir şey yoktu. Ne güzel. Önceden buralar hep tutluk da esprisini yapabileceğim. Çok harika. Ama hadi arkadaş artık yeni bir slime göreyim, öyle evime gideyim ya. Çok bir şey istemiyorum abi. Yeni bir slime istiyorum. Yeni bir tane slime ya. Çok güzel oldu. Hayır yani her yerde olan aynı pembe slime'ları görüp görüp duruyorum arkadaş. Oo, merhaba beyefendi. Her şeyi yiyen bir arkadaşımız var burada. Ve buradan şuraya atlanabiliyor. Hadi bakalım. En azından yeni mekan tasarımlarını falan görmüş olduk ya. Olaya bir de bir de bardağın dolu kısmını görelim abi. Peki buraya niye çıktık lan? Burada hiçbir şey yok ki abi. Buraya niye çıktık o zaman? Lan hiçbir şey olmayan yere niye çıkıyoruz arkadaş? Onu anlamadım ki ben. Anlaşıldı. Anlaşıldı abi. Biz bu bölüm yeni slime falan bulamayacağız. Ee, babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Hop. Şunu alabilir miyim acaba? Aa hayret, bunu alabiliyorum. Ne verecek acaba? Yeni bir şeyin ee, kilidini açtı. Böyle tepelerde gezinmeye devam ediyorum yeni bir slime türü bulma ümidiyle ama boş uğraşlar galiba. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.